Burası da evin salonu.
Güzelmiş vallahi. Ee, bu salon hangi cepheye bakıyor acaba?
Yalnız evli misiniz? Öyle bekar falan istemiyor da ev sahibi.
Hayır değiliz.
Henüz yani.
Evlenmeden olmaz yalnız.
Onu biliyoruz. Ama bu öyle bir durum değil. Bu evde ben, anne, bir de kız kardeşim yaşayacağız.
İç güvey mi gelecek bu oğlan?
Şşş. İç güveysi derken?
Evet, Mete. Mete sen takıl, takıl, takıl. Ben bir şey soracağım size. O içerideki o yeşil şey küf müydü o? Hı? Biraz nemli galiba burası.
Yalnız memur lazım. Memur istiyor mal sahibi.
Yahu küf mü küf mü diyor, küf mü? Ne ya?
İki kira depozit var. Bir buçuk kirada ben alırım. İlk kirada peşin zaten.
Oh maşallah. Biraz çokmuş.
Yalnız kardeşim dedin az evvel. Kaç yaşında bu çocuk? Öyle çocuk falan istemiyor da ev sahibi. Yani çocuk varsa bu iş olmaz.
Ya arkadaşım sen bir kere de bizim sorduğumuz bir şeye cevap versene ya.
Evin arka bahçesini kullanabilirsiniz. Ön bahçe mal sahibine ait.
<laughs> O kadar parasını ödeyeceğiz. Önü kullanamayacağız öyle mi?
Öyle kullanabilirsin dediysem kedi köpek falan istemiyor yalnız.
Aa!
Öyle.
Ya ev değil öğrenci yurdu mübarek. Peki bu giriş çıkış saatlerini ayarlıyor mu ev sahibi?
Ben de tam ondan bahsedecektim. Saat ondan sonraya kalmayın. Öyle gürültü patırtı istemiyor ev sahibi. Sabah da sessiz sedasız çekip gidersiniz.
Beyefendi sanırım küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Şöyle ki biz burayı sadece uyumak için tutmak istemiyoruz. Biz burayı yaşamak için tutmak istiyoruz. Yani bizzat biz yaşayacağız. İnsan yaşayacak sonuçta burada değil mi?
Tam da onu istiyorlar zaten. Akşam gelip uyusunlar. Sabah da öyle sessiz sedasız çekip gitsinler işte. Güzel ev ama.
Ya nesi güzel ev, her yer yıkık dökük mahvolmuş durumda ya.
Tadilat onlar kardeşim. Gideri var ya.
Oh.
Fikriniz falan değişirse haberim olsun yalnız.
Değişmez değişmez. Hadi selametle.
Eyvallah.
Ya hayatım yapma böyle bak. Ne yapacağız edeceğiz, bir ev bulacağız ya. Üzme böyle kendini.
Mete nasıl üzmeyeyim kendimi? Adamı görmüyor musun? Ya bu ev sahipleri de ne zaman kiracı olmanın ne demek olduğunu anlayacaklar Allah aşkına. Nasıl biz bu şartlarda bir ev bulacağız?
Fadik buldum.
Ne buldun?
Siz bana taşınıyorsunuz.
Efendim?
Ya ben evden çıkıyorum, benim eve taşınıyorsunuz. Bitti bu kadar.
Meteciğim nasıl bitti bu kadar? N- nasıl? Ya biz sana taşındık, sen ne yapacaksın? Sokakta mı yaşayacaksın?
Ya sen bunu kafana takma, benim düşünmene gerek yok. Ben başımın çaresine bakarım. Siz mutlu olun yeter. Çok güzel olacak hadi.
Sen ciddi misin?
Evet.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Ya yapmıyorum, çok ciddiyim.
Ya Mete sen ne kadar tatlı bir insansın. Sen ne kadar iyi bir insansın. Gerçekten duygulandım şu an, ağlayabilirim biliyor musun? Ama ağlamama hiç gerek yok. Çünkü yani Ayfer asla ama asla bunu kabul etmez.
Sen onu bana bırak. Ben onun ağzından girer, burnundan çıkar bir şekilde hallederim. Tamam bitti bu kadar. Bana taşınıyorsunuz.
Anne. Anne.
Merhaba, nasılsınız?
İşte şeyle böyle.
Anne. Biz sana bir şey söyleyeceğiz.
Oh be, çok şükür. Sonunda güzel bir haber. Kız, evleniyor misiniz yoksa?
<laughs> Yok, öyle değil.
Yok anneciğim, evlenmiyoruz. Ee, ama sana bir şey söyleyeceğiz. Şimdi e, anne, öncelikle e, biz bayağı uzun süre gezdik, tozduk.
Evet. Yani siz bayağı bir gezip tozdunuz yani. Bayağı.
Ee, biz epey bir uğraştık yani. Ama çok da kolay olmadı. Ee, zor oldu biraz.
Neymiş kız o zor olan?
Bir kere anneciğim uzun bir süre boş bir ev aradık.
Kız kızım senin boş evde ne işin var kız? Sen boş evde ne işler çevirdin kızım?
Aa, hayır canım sen anneciğim ya, sen yanlış anladın. Biz taşınmalık ev aradık hayatım. Yani bizim için içine girip yaşamalık, taşınmalık ev.
Ha yaşamalı. Kız, kız öyle desene kızım ya. Tövbe bismillah, durup dururken evlat katil olacağım ya.
Şimdi Ayfer teyzeciğim ben şöyle izah edeyim durumu. Ben dedim ki Fadik'e, yani Fadik dedim siz böyle yana yakıla ev arıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz dedim. Eğer isterseniz benim eve yerleşebilirsiniz dedim. Yani malumunuz ben İstanbul'da yalnız yaşıyorum. Yani rahat edersiniz diye dedim.
Senin eve.
Yerleşeceğiz.
Evet.
Ben sana buradan şimdi böyle bir yerleştiririm.
Anne yanlış anladın hayatım, öyle değil. Bak bir dinle. E, e, Mete'nin evi bir kere e, çok tatlı bir ev anne. Hem de tam Şazi'ye göre anne, bir bilsen böyle. Ben sana nasıl anlatayım anne, böyle televizyonlar, laptop, masaüstü, dizüstü, e, bilgisayar, internet, kablolar. Komple teknolojik bir ev anneciğim.
Öyle mi?
Vallahi.
Sen nereden biliyorsun kızım bu kadar detayı? Sen elin adamının evinde ne geziyorsun?
Yo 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 anne, öyle değil.
Nasıl?
Anlatabilirim isterseniz yani. Yanlış anladınız siz.
Ben yanlış anladım lan ben.
Mete!
Ben yanlış anladım.
Mete!
Ne?
Kaç!
Gel buraya kaç.
Şimdi.
Sen
Anne!
Ya şimdi bakın bir konuşsak ben izah edeceğim ama.
Ben izah edeceğim.
İzah edemiyorum. Şimdi öyle değil mevzu.
Güzelim
Mevzu aslında.
Gel, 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 gel buraya. Gel, gel buraya. Buldun tabii yalnız kızı. Buldun yalnız kızı. Şerefsiz babasının yüzünden oluyor bunlar. Buldun yalnız kızı gezdir. Benim kız da salakana itler gibi gezsin.
Anneciğim ah ne yaptın? Yemen gerekiyor onları, oynaman değil.
Zeynep.
Heh.
Hadi hazırlan çıkalım.
Nereye çıkacağız?
Buraya tıkılmaya gelmedik herhalde. E, balayı odasında hakkını veremediğimize göre.
Tatil.
Tamam hadi git hazırlan sen de inip bir şeyler. Ben ön- önden iniyorum. İşte masayı falan hazırlatırım yani işte. Sonuçta sıradan çiftler değiliz.
Ay, ya ben düşündüm de ben gayet sıradan bir insanım galiba ya. Hiç sevmiyorum öyle e, şatafatlar yok, masalar, şoförler, bakıcılar falan. Aa, olmuyor bana.
Yok. Balayı çiftiyiz ya ben onu kastetmiştim.
Ya ne balayı çifti. Çocuk gelmiş askerlik çağına.
Ya sen ver Selim bana.
Fatih bir de şey söylesene, bu odayı temizlesinler gelip, tamam mı? Yani de ki e, teşekkür ederiz ama de benim karımın güle alerjisi varmış de. E, olmuyor de. E, bir de ha bir de o sen gidip masa hazırlayacaklar ya şimdi. O masayı hazırlarken mutlaka e, emin ol yani hiç gül mül hiçbir şeyin yaprağı olmasın, tamam mı? Söyle onu lütfen.
Sırf çene.
Ya şunun için söylüyorum. Çünkü yürürken parkeye o gül yaprakları ezilip ezilip leke yapıyor.
Lobide bulamazsan ara.
Aman bana ne ya? Ah! O kadar da kötü değilmiş ya.
Sence de anne çok fazla konuşmuyor mu oğlum? Ne diyorsun? Yani mutluluktan uçuyor da çaktırmıyor mu diyorsun? Hı, İyiymiş o zaman. Aşağıdaki sürprizi görünce kim bilir ne yapacak? Gel bakalım oğlum gel.
Evet, bakalım. Bu ne ya? Ne bulduysam koymuşum ben. Heh, bu olabilir. Başka başka. Hiçbir şey almamışım ya. Of! Buyurun.
İyi günler, bunu size teslim etmem istendi.
Teşekkürler. Ne be? Bayağı iyiymiş. Ha, İlhan Bey merhaba.
Merhaba.
E, Fatih'i gördünüz mü acaba?
Ha, evet, e, şuradaydı. Sanırım o da sizi bekliyor.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim Zeynep Hanım.
Seni de boş bırakmaya gelmiyor ha. Fatih?
Hı.
Ne yapıyorsunuz siz? Çocuğum resmen kozmetik içinde kalmış. Gel anneciğim. Hii, şu hale bak.
Ay sen ne tatlı bir şeysin öyle. İnsan bunu yer yer.
Yavaş. Hem çok seviyorsan hemen yap kendine bence bir tane.
Ya Zeynep'ciğim yani hanımlar e, oğlumuzu seviyorlar. Bunda kızacak bir şey yok ki.
Var tabii ki de. Ne demek kızacak ne var? Şu çocuğun haline bakar mısın? Bak yüzü gözü fondöten ruj içinde.
Siz de ne çok abarttınız ya. Alt tarafı biraz sevdik küçük bey, ne var bunda?
Karıma cevap verme.
Kendi çocuğun olduğunda anlarsın küçük hanım. Ben gidiyorum.
Zeynep.
Zeynep. Zeynep saçmalama, daha yemek yemedik. Zeynep.
Ben aç değilim Fatih. Tamam mı? Gidip çocuğumu yakayacağım. Şu suratına bakar mısın? Bak bak, hale bak. Öpücükler içinde kalmış. Kırklasam çıkmaz bu.
Ya ne olmuş alt tarafı yani öpmüşler yani. Çocuk gibi kıskanıyorsun.
Fatih, sen onu benim külahıma anlat, tamam mı? Bir daha da Selim'i böyle pis numaraların için kullanmaya da kalkma. Vallahi çok fena yaparım seni bak söylüyorum.
Hangi pis numaralar?
Ya işte kız tavlamak için.
<laughs> Ya ben niye birini tavlamaya çalışayım? Benim cazibeme dayanamayıp geliyorlar. Ben ne yapayım yani?
Fatih, ne yapıyorsan yap ama yanında Selim olmasın.
Bak Zeynep, çok normal bir psikoloji bu. Kıskanma psikolojisi. Yani bütün insanlar yaşıyor bunu. Kıskanıyorsun. E, geleni kabul et, derin derinde nefes almaya çalış.
Ne diyorsun sen be, ne kıskançlığı? Ben mi seni kıskanıyorum?
Ha bu psikolojinin içinde reddetme de var. Kabul et, kabul etmeye çalış.
Ay tuzluyum de korkma. Konuşmalara bak, ben niye seni kıskanayım ya? Sebebi niye olabilir?
Alışacaksın.
Zeynep Hanım, Fatih Bey, masanızı bu tarafta hazırlattık efendim. Buyurun.
Üf, acıkmıştım zaten. Çocuğun haline bak. Palyaçoya çevirdiler oğlumu. Bunlar kadın değil, resmen boya küpü.
Ya amma abarttın sen de işte, birkaç ruj lekesi olmuş oğlumun yüzünde. Rujlar.
İki dakika babalık yapamadın şu çocuğa, değil mi?
Vallahi oğlum ve ben gayet mutluyduk. Değil mi oğlum?
Deme öyle şeyler. Alışmasın. İleride çapkınlık yapıp kızların canını yakmasın. Tamam mı anneciğim?
Zeynep.
Hı.
Şu peçeteyi uzatır mısın?
E var senin peçeten.
Yok, onu alacağım da bir kolum ağrıyor.
Bu ne?
<laughs> O neymiş ya? Hediye.
Yok. Ya bunun kutusu falan çok havalı. Çok pahalı bir şey bu kesin. Ben almayayım.
Zeynep saçmalama. Bak. Bak çok yakışacak sana.
Yok Fatih, gerçekten ben onu kabul edemem.
Ya sen ne inatçı bir şeysin. Alt tarafı bir hediye işte. O kadar üzüldün, birçok şeye katlandın. Çok mu yani?
Çok. Bu benim için çok Fatih. Vallahi ben hiç sevmem böyle pahalı şeyleri. Ee, sen git bununla başka kızları kandır. Tamam mı? Ben çünkü böyle numaralara gelmem.
Sen hayatında bir kez olsun birine güvendin mi?
Evet, güvendim. Ben hayatımda bir kere bir kişiye güvendim. Onunla da Uf, iyi ki doğurmuşum seni anneciğim.
O zaman bana güvendiğin zaman takarsın. Hı?
Fatih, bize doğru mu geliyor o?
Korkmana gerek yok. Kötü niyetli değil.
Çok komik. Neyse. Ne yapıyorsun?
Havaya giriyorum.
Ha?
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Bence lütfetmeyeyim. Çünkü ben hiç beceremem dans etmeyi.
Sen bana bırak kendini bebeğim. Uçuracağım seni.
Yok Fatih, vallahi ben e, çok açım. Karnım çok aç, kesin dans edince başım döner, düşer bayılırım vallahi.
Ya Zeynep. Gel buraya. Gel.
Ya ben en son böyle ortaokul mezuniyetine dans etmiştim. <laughs> Bir tane çocuk vardı hoşlandım. Onunla dans ederken böyle heyecanlı böyle çocuğun ayağına buldozer gibi bir bastım. <laughs> Orada ben de bayağı konuşmadı. Hayır ne var yani? Allah Allah ne var, basabilirim. Sonuçta insan böyle böyle öğrenmiyor mu?
Zeynep. Sus. Ve bu anın tadını çıkar.
Aa, Selim'den ses geldi. Selim! İyi misin? Ay bir an şey boğazına su kaçtı sandım da. Neyse bir şey yok. Oh, e tamam yeterince dans ettik o zaman biraz yemek yiyelim ha? Ben acıktım. <clears throat> Çok teşekkür ederiz, sağ olun, çok güzeldi. Ah, hala çalıyor. Hala çalıyor. Afiyet olsun.
Fatih. Fatih. Ne yapıyorsun acaba?
Böcek arıyorum.
Oy. Fatih aşk olsun. Ha bu evde bu kadar kaldınız. Ha bu evde böceğin ne işi var yavrum?
Yok yok halacığım öyle değil. Ya reis babam kaçak ya. Muhtemelen bizi izliyor veya dinliyor olabilirler. O yüzden siz de aman ha şey yapın. Telefonlarınızı da kapalı tutun.
Sizce babam nerede?
Ya Zeynep sessiz konuş.
Fatih'ciğim abartmıyor musun biraz? Allah Allah sana bir şey söylemeye gelmiyor ha.
Size bir sır vereyim mi?
Ne sırrı?
Dayımın nerede olduğunu biliyorum.
Elif Su.
Ne? Şşt, şşt, Elif Su. Sakın konuşma. Sanki böyle sessiz sinema oynarmış gibi anlat.
Ne diyor bu çocuk? Ay Fatih teyze şunu tutsana.
Aa, yiyeyim mi ben seni? Yiyeyim mi ben seni? Yemeyeyim de neyden ben seni? Hani benim burnum nerede? Kulağım nerede? Gözüm nerede oğlum? Başım nerede? <laughs> Oğlum bu benim başım mı? Başım bura. Hani başım nerede benim? <laughs> Aferin.
Aa! Burası nereye açılıyor böyle ya?
Sen burayı kiler sanıyorsun ama aslında burası dehlize açılıyor.
Dehliz mi?
Evet. Yani senin o kuyudan düştüğün yer. Oranın nasıl girişi burada.
Hı.
Uy, senin o saçlarını yolacağım kökünden ha. Dayım burada da bahane edemiyorsun. Saatlerdir ah bah ediyorum burada.
E tamam hadi gidip bulalım babamı.
Tamam önce Orhan insin.
Ne fark eder Fatih?
Ya enişte ben buradan tek başıma bile inmiştim.
Sus kız.
Çat.
Bu taraftan.
Aşkım burası ne böyle ya? Ay çok korkunç.
Aşkım korkma sen ya. Kocan yanımda. Ya madem evden böyle iniliyordu ben niye boynumu kırmışım?
Aşkım ben bilmiyordum ki buradan girildiğini.
Dayı!
Dayı! Reis dayı! Baba!
Dayı neredesin?
Baba!
Hayatım dur hamilesin atlayıp zıplama.
Orada galiba.
Kız koşma!
Dayı!
Aşkım ya hadi baba!
Neredesin ya dayı?
Baba! Baba!
Zeynep dur.
Elif Su nerede?
Hayatım dur hızlı gitme düşüreceksin çocuğumuzu.
Koşmayın.
Lan sizin ne işiniz var burada ya?
Ödümüzü koparttın baba.
Ya beni bırakın da söyleyin bakayım. Dışarıda neler olup bitiyor?
Ne olacak? Çocuğum daha doğmadan soğuk sorgu odalarında perişan oldu.
Fatih bir abartma sen de sus.
Yengem de içeride.
Baba annemi oradan çıkartmanın bir yolu olmalı.
Ya ablacığım önce dayımı buradan bir çıkartalım, onu düşünürüz.
Oldu. Çıksın da enselensin mi?
Ama enişteciğim hapse girmeyecek diye burada mı yaşayacak bu adam?
Ben buradan kaçacağım zaten.
Ne? Hayır, olmaz.
Çok tehlikeli dayı.
O Vahit denen herifin istediği de bu zaten. Benim böyle bir yerde tıkılı kalmamı istiyor. Sizi de dışarıda tek tek avlamak istiyor. Anladınız mı? Onun için benim burada kaçmam lazım. Sizin de bana yardım etmeniz lazım. Anlaşıldı mı?
Hayır, anlaşılmadı çünkü.
Hayır, çünkü biz zaten seni buradan alıp daha güvenli bir yere götüreceğiz.
Hangi güvenli yer ablacığım acaba?
Yani şu anda aklıma bir yer gelmedi ama yolda düşünürüz. Hadi hadi. Elif Su sen ne yapıyorsun orada? Ne, ne bakıyorsun boş duvara öyle?
Hayatım babanı nerede saklayacağız? Nereye götüreceğiz?
Aklımda bir yer var.
Aklında olmayan bir yere mi götürüyorsun bizi? Hadi.
Hadi baba yürü.
Hadi. Hadi yürüyün bakayım hadi.
Hadi tamam. Yürü.
Yallah.
Ha, ya ateş.
Giy şunu da doğru düzgün.
Bravo sana Zeynep. Gerçekten çok güvenli bir yer buldun.
Fatih abartmıyor musun? Hem ne olmuş? Buraya gelmezler ki.
Ya niye gelmezler? Polislerin ilk bakacakları yer burası olur. Burayı gözetliyorlardır hatta.
Hayatım bizi niye gözetlesinler? Geldiler gittiler işte. Hem bak sen söylüyorsun ilk bakacakları yer burası diyorsun. Yani bizim bu kadar salak olacağımızı düşünmezler herhalde değil mi?
Hayatım, ya onlar da senin gibi düşünüyorlarsa?
Hı.
Ulan damat, sen beni burada saklamak istemiyor musun?
Ya reis baba onunla alakası yok da.
Şu it herif yüzünden bu hale geldik ya.
Baba bırak şimdi Vahit falan. Bizim anneme odaklanmamız gerekiyor. Annemi nasıl oradan çıkartacağız düşünmemiz lazım.
Onu da kaçıralım.
Aşkım fena fikir değil ha. Ama dur şu an kafam çok karman çorman. Ben bu gece iyi bir uyuyayım da yarın düşüneceğim bunu.
Görüyorsun değil mi reis baba? Aklına yattı.
Doğru söylüyor.
Yani.
Ha, al birini vur ötekine tabii.
Fatih bak. Ne olursa olsun dikkat etmemiz gereken tek bir şey var. Normal hayatımıza devam edeceğiz. Hiçbir şey değişmedi tamam mı? Şüphe çekmek yok. Tamam? Hadi ben yattım, iyi geceler.
Ah lan Meryem ya, ah lan ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.